Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere peynirli yumurta yapacağım. Özellikle öğrenciler yumurta tariflerine çok ilgi gösteriyorlar. Özellikle bu tarifim onlara. O zaman yumurtamızın yapımına geçelim. Peynirli yumurta için gerekli malzemeler: 3 adet yumurta, kibrit kutusu büyüklüğünde tam yağlı beyaz peynir, 1 tatlı kaşığı tereyağı ve tuz. Yumurta tavamı ocağımın üzerine koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle tereyağımı koyuyorum. Çok fazla yağ kullanmıyorum. Bir tatlı kaşığından biraz daha az. Çünkü peynirimiz zaten yağlı olacak. Peynirli yumurtada yağlı eriyen bir beyaz peynir kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü lezzeti o zaman ancak güzel oluyor. Bu da ezine peyniri oluyor. Yani eriyen peynir genellikle ezine peynirleri oluyor. Yağlı peynirler. Şöyle erittim yağımı. Çok erimesine gerek yok. Şöyle bir kibrit büyüklüğünde, kibrit kutusu büyüklüğünde beyaz peynirim var. Onu da şöyle elimle ufalıyorum. Zaten hemen erimeye başlayacak. Şöyle altını kısıyorum birazcık. İlk önce hiç ellemiyorum. Peynirler kendini bırakmaya başladı, erimeye başladı. Şöyle karıştırıyorum. Peynirim eridi, tereyağıyla müthiş koktu. Şimdi içine teker teker yumurtalarımı kırıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 3 tane yumurta kıracağım. Altını biraz açıyorum ilk etapta. Şöyle beyazları güzelce pişsin. Hiç ellemiyorum yine. Beyazı böyle birazcık pişene kadar. Bu arada tuzumuzu da atalım. Şöyle birazcık tuz. Beyazı böyle biraz pişmeye başladı. Şöyle sarılarını ellemeden önce beyazını pişiriyorum. Tabii hepsini karıştırmak istemiyorsanız böyle beyazını pişirdikten sonra altını kısın. Tavanın kapağını kapatın. Sarısı da güzelce pişsin. Ama ben karıştıracağım hepsini. Önce beyazını pişiriyorum. Çiğ kalmasın diye. Şöyle etrafında döndürüyorum. Beyazları sarıların etrafında döndürüyorum. Hepsi tam pişti. Şimdi altını kısıyorum. Şöyle sarıları da dağıtıyorum. Çok pişmiş mi seviyorsunuz, az pişmiş mi seviyorsunuz? Ben böyle ekmeğe banmalık birazcık sulu yumurta seviyorum. Çok kuru yumurta sevmiyorum. Şöyle zaten beyazı pişti. Sarısı da hemen pişiyor. Şöyle kısık ateşte çok kurutmadan. Benim için bu pişmişlik güzel.
Peynirli yumurtam hazır. Ocağımın altını kapatabilirim. Bugün sizlere peynirli yumurta tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Çok pratik ve lezzetli bir yumurta tarifi. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.